Açısı diyebilir. Ancak kesinlikle burası gelme açısı değildir. Burası nedir? Gelen ışının yüzey ile yaptığı açıdır. Ama bizim gelme açımız neydi? Gelen ışının normalle yaptığı açıydı. Peki bunu nasıl bulacağız? Gelme açısına nasıl karar vereceğiz? Normalimiz daima yüzeye dik. Buradaki açı 20 derece, yani toplamı şuranın 90 derece olacak. Buradaki açı 20 derece ise buraya kaç derece kalır? 70 derece kalır. O zaman diyebilirim ki bu ışının gelme açısı 70 derece. Peki bu 70 derece ise yansıma açımız kaçtır? Ne demiştik? Gelme açısı daima yansıma açısına eşittir. Yani burada yansıma açımız da kesinlikle 70 derece olacak. Buna göre çizelim yansıyan ışınımızı. Evet, şuraya bir 70 derece koyalım. Eşit açılar olduğunu söylemiştik. Buraya kaç kalacak? Yine burada 90 olduğu için 20 derece kalacak. Zaten bir yüzeyde toplam açı nedir? 180 derecedir. Gördüğünüz gibi burada bunları bulabildik. Bir başka örneğe geçelim. Sıkça karşılaştığımız örneklerden birine. Evet, bu sefer de şöyle bir yüzey verilsin. Gelme açısı da verilsin. Yansıma açısı da verilsin. Bu ikisinin arasındaki açıyı versin bu da. Mesela desin ki şuranın tamamı 120 derece. Biz burada gelme açısını bulmamızı isterse nasıl bulacağız? Bunun için hemen normalimizi çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada gelen ışınla yansıyan ışının arasındaki açı verilmiş. Biz ne demiştik? Bizim gelme açımız gelen ışının normalle yaptığı açı. Yani bizim gelme açımız aslında şurası olacak. Peki burası bizim gelme açımızsa şurası da bizim yansıma açımızdır ve bunlar daima birbirine eşittir. İki eşit parça toplandığında 120 ettiğine göre bu ikisi tek tek ne olacaktır? 60'ar derece olacaklardır. Biz böyle soruları da bu şekilde çözüyoruz. Gelme açısının 60 derece olduğunu ve yansıma açısının 60 derece olduğunu bulduk arkadaşlar. Yine bize yüzeyin normaliyle yaptığı açı da sorulabilir. Eğer şuradaki açı sorulmuş olsaydı buranın dik olduğunu biliyoruz. Yani 90 derece. 60'ı buradaysa 40'ı da 30'u da diğer taraftadır. Başka bir örnek çözelim. Tüm karşımıza çıkabilecek soru tiplerine bakalım. Bize her zaman yüzey bu şekilde verilmeyebilir. Bazen yüzey şu şekilde verilebilir. O zaman bunun üzerinden çalışmamızı yapmamız gerekir. Buraya bir ışın gönderilmiş.
Gelen ışınımız şuradaki açı verilsin. 30 derece olsun ya da 35 derece olsun, farklı bir rakam verelim. Buradaki açı ne açısı? Bu ışın gelen ışın. Nereden karar verdik? Aynaya, yüzeye doğru bir okla gösterilmiş. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı verilmiş. Peki bizim gelme açımız kaç olur? Gelme açısını bulmak için yüzeye daima dik olan bir çizgi çizeceğiz. Bu yüzey böyleyse bu yüzeye dik çizgi bu olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzeye dik. Peki gelme açımız neresi? Gelme açımız bu taralı alan, yani gelen ışınla normal arasındaki açı. Bura ne olur? Buranın tamamı eğer 90 derece ise 35'i burada olursa 55'i de buraya kalır. Yani bizim gelme açımız kaç derece olur? 55 derece olur. Gelme açımız 55 derece ise yansıma açımız da aynı şekilde 55 derece olması beklenir. Yansıyan ışınımızı çizelim. Aynaya geldi, geri döndü. Giden ışına, giden oka ne diyoruz? Yansıyan ışın adını veriyoruz. Burası da 55 derece. Yine buraya da 35 derece kalır. Bize gelme açısı sorulduğunda ne diyeceğiz? 55 derece. Evet. Başka bir yüzey çizelim. Ve konumuzu bitirelim arkadaşlar. Yüzeyimiz bu şekilde yan tarafa doğru dik bir yüzey olabilir. Yine arka tarafını taralı olarak gösterdim. Üzerine bir ışın gelsin. Gelen ışın 45 derecelik açıyla gelsin aynaya. Bu ışının gelme açısı nedir diye sorsun bize ya da yansıma açısı nedir diye sorsun. Çünkü gelme açısını bulduğumuzda yansıma açısının da o olduğunu bileceğiz. Yüzey bu şekilde ise yine yüzeye dik olarak çizdiğimiz hayali çizgimiz olan normali çizmek zorundayız arkadaşlar. Normali çizmeden lütfen soruları çözmeyin. Hem eliniz alışsın, kolay dahi olsa muhakkak normali çizmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yüzey bu şekilde ise yüzeye dik olan normalde bu şekilde olacaktır. Gelen ışınla normalin arasındaki açı bizim gelme açımız olacaktır. Peki gelme açımızı nasıl buluyorduk? Normal daima yüzeye dikti, yani burası 90 dereceydi. 45'i buradaysa 45'i de burada olacaktı. Yani gelme açımız bizim kaç dereceymiş? 45 dereceymiş. Yansıma açımız da kaç olur? 45 derece olur. Yine yüzeyle yaptığı açı da 45 olabilir arkadaşlar. Evet, gelme açısıyla alakalı sorular genel olarak bu içerikte gelecektir. Bu yansımamızın, yansıma kanunlarımızın birincisiydi. Ne demiştik? Gelme açısı daima yansıma açısına eşittir. Peki eğer ışın böyle açılı bir şekilde değil de direkt olarak normalin üzerinden gelseydi ne olurdu? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Normalimizi çiziyorum. Bu sefer ışın direkt olarak buradan gelmiş, en tepeden.
Yani ışın da yüzeye dik olarak gelmiş. O zaman arkadaşlar bu ışının gelme açısı ne olur? Gelme açısı neydi? Işının normalle yaptığı açıydı. Işın normalin üzerinden geliyorsa yapılan açı nedir? 0 derecedir. Işın normalle 0 derecelik bir açı yaptığı için yansıma açısı da yine normalle 0 derecelik açı yaparak kendi üstünden geri döner arkadaşlar. Gelen ışın budur, yansıyan ışın da yine aynısı olur. Bu da yansımamızın bir kanunu daha arkadaşlar. Eğer ışın normal üzerinden geliyorsa, yani yüzeye dik olacak şekilde geliyorsa o zaman kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Lütfen burada gelme açısını karıştırmayın. Ne yazık ki öğrenciler gelme açısının 90 derece olduğunu söyleyebiliyorlar. Oysa ki burada gelme açısı 90 derece değil. Bu açı ne? Işının yüzeyle yaptığı açı. Gelme açısı derken neyden bahsediyorduk? Işının normalle yaptığı açıdan bahsediyorduk. Işın normalin üstünde ise o zaman aralarındaki açı 0 derecedir. Yansımanın bir diğer kanunu ise biraz daha bize soyut gelecek bir kavram. Sadece bunun olduğunu bilmemizin yeterli olacağı bir kavram. Diyor ki yansımanın o kanununda, son kanununda bu verdiğimiz tüm özellikler, yani bu gelen ışın, normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir diyor. Yansımanın bu üç kanununu çok iyi bileceğiz. Neymiş? Bir kez daha tekrar edelim. Yansımanın birinci kanununa diyoruz ki gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Bir sonraki söylediğimiz şey neydi? Gelme açısı yansıma açısına daima eşittir. Ve son olarak da ne demiştik? Normalin üzerinden gelen ışın yine normalin üzerinden yansır. Evet arkadaşlar, ne yazık ki bu sorularda genel olarak karıştırılan bir kavram daha var. Sanki bu yansıma kanunları sadece düzgün yansımada geçerliymiş gibi davranıyoruz. Oysa ki yansıma kanunları dağınık yansımada da aynı şekilde geçerlidir. Önemli olan yansıma oluşu. Yansıma varsa yansıma kanunlarına uymak zorundadır. Bakın dağınık yansıma yapacağımız pürüzlü bir yüzey çizdim. Yine arka tarafını taralıyorum. Buraya bir ışın gönderdim. Yine gönderdiğim bu ışının nasıl yansıyacağını bulmak için normali çizeceğim. Ve normalle arasındaki açı, gelen ışınla arasındaki açı, gelme açısı neyse yansıma açısı da o olacak diyeceğim ve yansıtacağım. Başka bir ışın gönderdim. Buna da normal çizeceğim. Ve buna göre yansıtacağım. Başka bir ışın göndereceğim. Yine normal çizeceğim ve buna göre yansıtacağım. Ve ışınların dağınık yansıdığını göreceğim. Ama dağınık da yansısa yansıma kanunları aynen geçerlidir. Daima gelme açısı yansıma açısına eşittir.